OyunbazTV'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stranded Deep'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Geçen bölüm hatırladığınız üzere gıcık tutmuştu böyle biraz. Şimdi hazırlıklıyım, yanımda aletlerim var. <laughs> Bakalım ne olmuş, ne değişmiş, hepsine bakalım. Geçen bir tane güncelleme geldi sanıyorsam. Bu güncelleme ne, ona bakmadım ama bakalım. Hop, bir dakika. Şu vardı, şu vardı. Kürek var, bu var. Başka ne var? Şimdi bizde en son hangi aletler vardı? 4 tane ip, 3, 7 tane ip diyelim. Bir tane kürek. Bir dakika ama. Benim botum nerede? Al işte ya. Yeni gelen güncellemeyle benim botumu mu aldınız ya? Ne yaptınız ya? Uf. Botum nerede benim? Botumu verin bana. Botumu verin. Botumu verin bana. Bıçağım. Bir dakika, bunu bununla değil de bir dakika. Bununla mı? Yine bununla değil. Heh, bu. Bununla hangi? Ha, C ile. Heh, tamam. Bununla balık avlamak için alet edevat yapacağız şimdi. Su içelim. Tamam. İçsen oğlum. Ya şunu şöyle şu malzeme topladığım tarafa doğru götüreyim. Şuraya at. Tamam. Buraya attık diyelim bunu. Şimdi. Buradaki keskin taşlarımızı alalım. Al bunu da. Tamam. Aha, köpek balığı. Birazdan geleceğim, bekle birazdan. Şimdi ne yapacağız? Bir tane balık avlamak için alet mi yapsak, shelter mi yapsak acaba? Ne sesi geliyor öyle ya? Köpek balığı yakında olduğu için ondan mı öyle ses geliyor? Allah Allah. Bir tane ip, tamam, yap. Crude knife. Spear. Bu mu? Aynen bu. Al şunu. Bir tane daha atınca ne olur? Bir tane daha at.
Bu ne ya? Heh, tamam. Bıçak yaptık. Zaten lazımdı. Hop, böyle batıracağız. Böyle batıracağız. Ya ben suya girme konusunda şeyim. Bence biraz biz bir ağaç keselim de. Ağaç kestikten sonra kendimize bir tane sal yapalım. Bu bölümde gidemezsek bir dahaki bölüm gideriz. Ara ara oynanış videolarını ben size çekeceğim zaten arkadaşlar. Kes abi, kes. Kes. Suya düşme. Tamam, sorun yok. Eğilerek keselim. Biz de 15 gün tatilden yararlanarak video çekiyoruz. Yoksa bu kadar video gelmezdi. Neredeyse 15 gün tatilde bir 8-10 tane video atmışızdır. Bakalım böyle devam edeceğiz. Bir dakika. Benim şey şu. Şunu bir tarafa şöyle koyalım. Sakın bir yere ayrılma. Al bunları. Şimdi götürelim kendimize bir tane sal yapalım güzelinden. Şimdi ne oluyor? Campfire. Kamp ateşi oluyor. Şunla yine olmuyor. Bekle. Elimizdeki tüm ipleri atalım. Bir şey oluyor mu şimdi? Yine olmuyor. Bir dakika, yine bunu alalım. Malzeme tam değil. Bakalım. Şunu alalım elimize. Eğil abi. Kes. Kesmesi de çok uzun sürüyor ya. Heh, tamam, koptu. Hadi kes kes. Oğlum gitme bir yere be. Dur şöyle. Al şunları. Şimdi şunları da koyduktan sonra durmadan kulağıma müzik sesi geliyor ama oyun içinde oyunun köpek balığı yanımızda olduğu için mi? O fondantation mı? Bu aslında barakanın alt tabanı ama şunu şöyle hop denize koyduk mu sal oluyor. Şimdi bize hangi malzemeler lazım, onları bir şey yapalım. Şu ipleri alalım.
Ya bu gereksiz bence. Şu anlık gereksiz. Şöyle açlığımıza falan bir of, açlık fena halde. Şöyle green coconut'ı kıralım şöyle. İçecek şu an içilebilir halde, drinkable coconut oluyor. Biraz daha vurduğumuzda vur. Ha, tamam, yiyecek haline geliyor ama benim envanter dolu. Şunu at şöyle. Al bunu. Yiyiş sesi de çok güzel bence. Bunları güzel yapmışlar. Şimdi dur. Açlık biraz daha olsun şey oldu. Biraz daha bence keselim biz. Kır kır. Al abi şunları. Al şunu da. Yiyelim. Bence oyunun grafikleri daha alfada olmasına rağmen çok iyi. Bence oyun gelişince çok güzel bir oyun olmaya devam edecek. Bakalım. Kır biraz daha. Kır kır. Şöyle şunları da yedikten sonra açılabilir miyiz artık? Bakalım. Batık gemilere falan bakarız. Ha, tamam, açlığımız iyi. Malzemeler. Şu işaret fişeği midir nedir? Şunu da alalım. Elimize şeyimizi alalım. Ve başlayalım bence. Ha, bir de en son ben burada kalmamıştım. En son o botu almak için, botu bulmak için gelmiştim ama en son yani burada değildim. Şu adaya gidelim ya. Şu adada daha çok ağaç var. Bakalım. Çek, çek küreği, çek. Çek abi. Şimdi köpek balıkları falan gelir. Çek. İnşallah köpek balığı falan gelmez de. Rahat bir yolculuk yaparız. Kendimizi ilk bulduğumuz adaya artık atalım.
Çek. Lan! Ne oldu? Gel buraya. Ne oldu? Nereye kayboldu? Lan! Ne oluyor? Bat. Ulan ya. Oyun alfada olduğu için bence hatasına veriyorum ben bunu bence. Köpek balığı geliyor ama. Abi ben kaçarım. Ben kaçarım. Lütfen yeme, lütfen. Benim etim taze değil. Kes abi. Ay, yüz hadi, yüz yüz. Şöyle Yunus balığı yüzmesi yapalım. Abi sakın gelme. Sakın ama sakın. Şöyle vallahi gelirsen şöyle bir batırırım, ağzın yüzün dağılır. Lan bir dakika, ne oldu ha? Tam yüz. Yüz abi, gözünü seveyim gelme. Aha gelmiyormuş lan. <laughs> Çok iyi oldu ya. Oh. Ay gelmiyormuş. Dal abi. Artık bir balık avlayalım. Balık çıksın artık önümüze. Suyun altı kapkaranlık. Şöyle batıracağım gelince vallahi direkt. Hop. Aha orada bir şey var. Şuraya ilk önce gidelim bence. Şöyle bat yine abi. Şöyle çık. Batık gemilere falan gideriz. Bakalım şimdi. Aha. Şu ne? Bu ne? Aha. Gel böyle, gel gel gel. Sessizce. Patlat. Gelsene oğlum. Aha aldım. Aldım. Adada yaşamak için doğmuşum ben ya. Adada yaşamak için doğmuşum. Dur lan, nerede? Bir dakika, orada benim geldiğim adamı. Seni nasıl alıyoruz? Yok oğlum, seni almam lazım. Hangi tuşla alıyoruz seni? F tuşuyla değil. O seni hangi tuşla alıyoruz ya? Bura benim geldiğim adalardan biri mi acaba? En son biz bu adaya falan mı gelmiştik? Bakalım şöyle gezelim. Yok ya, biz bu adaya daha önce gelmedik. İçinde bir şey var mı bunun?
Yok. Aha yukka. Ya 4 tane zaten var. Yukkaya gerek yok. Hemen burada bir tane daha ada var. Ops. Bu odaya geçelim şimdi bakalım. Şu an bir şey yok ama bu odada. Bence biz şimdi bu akşamlık bir şu ağaçlardan birini keselim. Kendimize şey yapalım. Ha, yengeç. Birazdan avlarım. Kes. Oğlum niye kesilmiyor sen? Allah Allah. Tövbe estağfurullah, ağacın tepesine çıktık. Çık şöyle ha, geç. Şu ağacı kesmeyi deneyelim bir. Ha, bu kesiliyor. Galiba. Kesiliyorsun değil mi sen? Kes abi kes. Os düştü. Şimdi düştü, alalım. Kes. Lan The Forest'taki gibi düşsene bu ağaç. The Forest'ta ne güzel vallahi, hemen düşüyor. Bunda ağacı kestin, sonra altında kütüğü kes şey, konuşamadım. Ulan şey bitti ya. Bununla kesiliyor mu? Kesiliyor. Güzel, biz bununla keseriz. Şöyle şuraya mı atalım ya? 4 tane var. At şöyle at. Şimdi bir campfire yapalım. Ateşimizi nereye kuralım? Şöyle kuralım. Şöyle de yakalım. En son bunun ucunda balık vardı. Sen pişiyorsun değil mi böyle? Piş. <laughs> Böyle pişirelim, yapacak bir şey yok. Balığı alamadım. Ama pişme sesi geliyor galiba ya. Lan! Lan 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 lan! Sopam! Aa, aldım. Yedik, bir şey oldu mu? Bir bakalım. Tamam ya, açlık iyi. Susuzluk, susuz, konuşamam. Susuzluk da idare eder. Şu yengeci böyle alırım. Alırım bu yengeci böyle. Al şunu. Şimdi yok yeme ya. Yanlışlıkla yedim. Gerçekten yanlışlıkla yedim.
Envanter dolunca arkadaşlar mouse'un sol tuş kliğine basarak şöyle bunları böyle taşıyabiliyoruz. Daha temin yengeci pişirmek için onu yapacaktım ama yapamadım. Şimdi hanginiz büyük, hanginizi avlayayım ben? Sen gel bak, sen sessiz bir şeysin. Ben seni alırım. Şöyle seni şöyle koyalım. Attıktan sonra mı yapabiliyoruz? Aynen. Ha, pişme sesi geliyor. Şöyle dur. Oğlum böyle dursana şunun içinde. İlla tutmam mı lazım seni? Heh, bıraktım. Ya düşme. Doğru düzgün dur işte ya. Ulan ne durmaz yengeçmişim be. Piş. Güzelce ne piş işte. Şöyle biraz daha tuttuktan. Tamam ya, pişmişsindir artık. Ye. Bakalım. Ya yine geldi. O kadar pişirdim, yine hastalık bulaştı ya. Saat gece 1'i 5 geçiyor. Ve 5 January. Hava yağmurlu gösteriyor şu an. Sağ üst köşede. Kesin bozuk saat abi bu. Bozuk saat. Arkadaşlar istiyorsanız videomuzu burada noktalayalım. Şimdi sabah olmasına daha çok var ya. Bir daha 3. bölümde ev yaparız. Ben bu bölüme ev sözü vermiştim ama şimdi bu adadan o adaya geldik. Bildiğiniz üzere botumuz kayboldu. Botumuz kaybolduğu için de yani zar zor geldik. Zaten adanın ortasında bot battı yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın kanalımıza. Videoyu yeniden beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.